Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar ömüre. Kollarımdan bağla salar zincire, kırarım zinciri giderim yâre. beş Ocak bin dokuz yüz elli ikide Bolu ili Göynük ilçesi Kayalıdere köyünde efendim doğdum veya doğmuşum neyse. Doğduğum zaman göz çukurluklarım yokmuş. Böyle top gibi bir yüz, yani buralar yokmuş.
Mustafa amca bunlar ne yapıyor ya?
Ha?
Bunlar ne yapıyor? Seni mi çekiyorlar?
Ha, onlar evet. Bunlar beni çekiyorlar.
Hay Hayırdır inşallah.
Belgesel. E abi efendim meş, me, me, meşhur oluyoruz.
Oho.
Ya artık meşhur olduktan sonra etilerden alışveriş edeceğim ben.
Pardon. Meşhurluk afettir ya Mustafa amca.
<laughs> E işte biz de biz de artık afet oluyoruz ya.
<laughs> Eyvallah.
Selam söyle biraderlere.
Selam Mustafa amca. Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Çekin ya. Oh.
Çıkışta şey yaparız.
Ee, ben böyle hani pek Vallahi.
Sıkıcı filan da olmadığım için yani insanlarla çok rahat böyle ilişki kurabiliyorum. Dolayısıyla hemen dostlarım oldu benim.
Geçen akşam gelmişim, kaçmışım.
Ha, hızlı metraj yaptık.
Ondan sonra telefon edecektim, bir seni vurdu.
Ee, radyo benim hocamdır. Ben e, radyodan hiç ayrılmadım. Radyo bana nasıl davranmam gerektiğini öğretti, nasıl konuşmam gerektiğini öğretti. Efendim, işte duyarlı olmayı, yani çok radyodan çok şey öğrendim. Efendim, mesela ben konuşmamı radyoya borçluyum büyük ölçüde. Yoksa bizim mahalli konuşmamız böyle değildir. Ben şimdi memlekete gittiğimde eee Havuz hoş geldin filan derler. Ondan sonra de hoş bulduk derim. Mesela İstanbul'da ne yapan? İstanbul'da ben işte geziyorum. Nasıl geziyorsun oralarda öyle düşmüyor mu filan diye böyle.
Kapalı çarşıya mı gireceksiniz?
Evet.
Evet.
Bu Bakırcıların ora şey olur mu yani?
Ne tarafa gidelim hocam?
Vallahi kapalı çarşıya her yerden yol girer. Zaten.
Yani şey daha yakın Bakırcıların ora.
Evet zaten tabii tabii zaten şey.
Değil mi? Yani o otobüs duraklarının oradan döneceğiz. Orası daha yürüme mesafesi biraz daha fazla gibi.
Evet.
Hem de beyaz hani o laleli şeyi trafiği de çoktur yani.
Sanıyorum üç yaşıma kadar filan yürüyemedim. Babam bastonlar yapardı. Bastonlara dayanarak yürürdüm. Sanıyorum beş yaşımdayken bastonla arkadaş oldum, hiç bırakmamak kaydıyla. O beş yaştan bu tarafa işte elimde sürekli bastonum vardır.
Aa güzelim, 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 Abdullah Beyciğim. Efendim. Efendim işte fırsat buldukça bu dostu azizimle böyle bir araya geliyoruz. Efendim İstanbul'da dediğim gibi artık oturacak, konuşacak kimse yok. Efendim bambaşka bir kültür hakim İstanbul'a. Ne yapalım? Düzelecek inşallah.
İnşallah. Özlediğimiz günler geri gelir inşallah.
Eğer benim gözlerim açılsaydı herhalde benim için çok problemli olurdu diye düşünüyorum. Yani çünkü hiç e, görmediğiniz, bilmediğiniz bir şeyle karşılaşacaksınız. Yani yeniden dünyaya gelmek gibi bir şey olur diye düşünüyorum.
Ee, bir gün e, başımı sallıyorum mesela ben. Herkes bunun üzerine çok durdu. Başını sallama işte, hatta babama doktorlar da demiş mümkün mertebe başını sallatmayın filan diye.
Ama ben sallıyorum. Yani bu benim tamamen irade dışında olan bir şey. Bugün <clears throat> çarşıda benim çok sevdiğim bir Mehmet Su ağabeyim vardı. Onun dükkanında oturuyorduk. Dediler ki başını sallama. Abi işte soğuk, alış. Şimdi buradan giderken başını sallamadan gideceksin. Sen arkandan bakacağız dediler. Başımı sallanmak için böyle yaptım. Şöyle. Böyle olunca sallanmıyor çünkü. Tamamen yolu, rotayı şaşırmışım. Bir başka tarafa sapmışım. Arkamdan bağırdılar. Salla salla! <laughs> Başını salla! Ve ben başımı salladım. Yolumu buldum, eve gittim. Yani Kur'an'a hizmet Allah'a hizmettir. Allah kelamıdır. Şüphesiz yani tarifi mümkün olmayacak bir şeydir. Yani Allah herhalde <clears throat> herkes de böyle bir hizmetle taltif etmezdir diye düşünüyorum. on sekiz Haziran Cuma günü göreve başladım. Geldim buraya. Sonra şu taraftaki odada oturdum. Aşağı yukarı iki iki buçuk sene kadar. Mimar Sinan'ın plan odası imiş orası. Yani caminin planını o odada yapmış Mimar Sinan. Orada oturdum. Çok güzel bir oda, çok sessiz. Fakat gece huzur bozucu şeyler duyuyordum. O, ben, o beni çok tedirgin ediyordu. Çok rahatsız ediyordu yani. Efendim. Dolayısıyla işte öyle geçti. Sonra oradan sanıyorum caminin ön tarafı mı oluyor bu Eminönü'ne inen yol? O oraya Eminönü'ne inerken solda. O zaman otoparktı. Şimdi o alan ne, nasıl kullanılıyor? Orada Darül Hadis Medresesi vardı. Oraya geçtim. Orada oturdum. Yaklaşık bir on on iki sene kadar. Ondan sonra işte evlendik. Evlendikten sonra orada lojman vardı. Lojmana geçtim. Ee, Süleymaniye'de yıllarım böyle. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Ekber. Süleymaniye Camii'nde göreve ilk başladığım günlerde ilk tanıdığım Kahveci Osman abim oldu. Allah garik rahmet etsin. Çok hizmeti var fakire. Çok da tokadını yedim Osman abimin. Osman abiyle anlatacak şey çok. Yalnız benim için en önemlisi, bir gün arkadaşla geldim. Elimde bastonum yoktu. Onun için bunu çok önemsiyorum. Oturduk böyle masaya. Çay geldi. Yanıma geldi, dedi ki oğlum dedi bastonun nerede? Camide bıraktım dedim. Dedi ki bak dedi, seni en çok sevenlerden biriyim. Ben bile akşam olunca seni yalnız bırakıp eve gidiyorum. Sen sen ol, bastonunu bırakma dedi. Hiç önemsememişim demek ki. Aradan fazla da uzun bir yıl geçmedi. Yani, yani bir yıl ya oldu ya olmadı. Osman abi sizle beraber kaybettik. O sene arkadaşlarla caminin bahçesinde bir öğle yemeği yiyelim dediler. Böyle bir Mayıs ayıydı. Gene bastonsuz geldim. Yemeği yedik. Herkes gitti. Ben kaldım yalnız. Otur otur canım sıkıldı. Kalkıp gideceğim, gidemiyorum. İşte o zaman dedim ki Osman abi gel bana en büyük cezayı ver dedim. Yani benim bastonumun kıymetini benden çok iyi bilen bir Osman abim. O bakımdan bu, bu hatıramı çok önemserim. Bunu mümkün mertebe bir çok televizyonda anlattığımı zannediyorum veya radyo programlarında neyse. Onun için şimdi buraya gelince bunu hem sizin bilmeniz açısından hem de o anımı yaşamam açısından anlatmayı uygun buldum. Çok teşekkür ederim. Efendim. Osman abinin bir şey daha anlatayım madem şey. Kurban Bayramı'nın hemen sonrası ikinci ve üçüncü, dördüncü günü neyse dükkanı açmaya gelmiş. Ben de çıktım. Bana bana bağırdı. Dedi ki beraber açalım. İşte dükkanı açtık.
İçeri girdik, bir tokat bana, besmele çekmemişim. Neyse tekrar çıktık, besmeleyi çektik, girdik, bir ikinci tokat, efendim dedim öbürünü anladık, bu ne oluyor? Evvela sağ yandan gireceksin dedi. Ben sol ayağımdan girmişim. Efendim. Yani e, hatıralarımız çok Osman abiyle ilgili. Öyle işte bunlar efendim eksik olmasınlar. İşte Süleymaniye'ye yolum düştüğünde buraya geliyorum, oturuyorum. Eskileri yad ediyoruz. Her şey güzel geçmişin yahu. Yani şöyle yaşadığım günlere bakıyorum. Kötü, kötü yoktu be. Ha illa vardır da. Bugüne göre çok iyi yani.